Ulan gel, gel. Ne yapıyorsunuz ha? Ne yapıyorsunuz? Dağılın. Volkan kola. Gelme bir daha buraya. Evine git ya. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Sağ olun, sağ olun canlarım, sağ olun. Bir yaralı şova daha hepiniz hoş gelmişsiniz. Evet, programımıza başlıyoruz. İlk konuğum geliyor. Kadrolu yaralımız Mehtap. Yeter ulan! Ulan yeter! Yeter ulan! Çıkın ulan! Çıkın ulan! Çık! Çık! Ulan! Ulan kızı kaçırıyor ya! Ulan program ne olacak? Hele gel Mehtap'ım gel.
Biraz yoruldum abi.
Gel benim yaralım, benim dertli bacım. Hangi yaraları, hangi dertleri o acılı omuzunda bize getirdin hele söyle.
Vallahi abim ben de dert bitmiyor biliyorsun.
Biliyorum.
Ben yine bir vefasıza tutuldum. Onun için neler neler ettim ama karşılık bulamadım.
Allah onun belasını versin ya.
Versin abi.
Allah onun belasını versin ya. Ya daha program başlamadan gözlerim doldu ha. Of, kameraman. Oğlum çekiyor musun? Gözlerim doldu. Bak bugün zoom'u açık tut. Parmağın hep zoom'da olsun. Çok duygusalım. Vallahi çok duygusalım. Geç bacım geç. Evet, şimdi ikinci konuğum geliyor. Bir Anadolu şairi, yaralı bir şair geliyor. Fikri! Durun! Durun, nereye götürüyorsunuz? Ulan nereye götürüyorsunuz? Konuktur o, konuk. Allah cezanızı verecek. Ulan bırak, bırak!
Dövüyor, kaç dövüyor.
Terbiyesizler. Ulan hala burada. Kusura bakma. Fikri, yemin ediyorum hoş gelmişsin öncelikle.
Hoş bulduk kardeş.
Şey gibisin ha. Bir adam var ya, filozoftur. Düşünüyor. Ha böyle düşünüyor, kendi söylediğine kendi karşı çıkıyor. Nedir? Nietzsche. Çakma Nietzsche gibisin ha. Hoş gelmişsin. Yalnız senin şiir kitabını aldım. Bir tane şiir okudum, daha da okumadım. Özür dileyim.
Beğenmedin mi kardeş?
Yo beğendim. Ağlamaktan okuyamadım. Kendimi yerlere attım, bağırdım ambulancaya. Ambulance gelsin. E ben öldüm. Programı kim yapacak? Ulan ben yoksam kim yapacak? <laughs> <laughs> Otur, otur. Otur, üçüncü konuğumuz geliyor. Karadeniz'den geliyor. Karalı İsmail. Volkan Konak. Volkan Konak. Allah aşkına. Ha. İsmail. Kusura bakma.
Rica ederim. Selamünaleyküm. Ben İsmail.
<laughs> Ne diyorsun? Bir daha hadi.
İsmail.
İsmail. <laughs> Ya bu Karadeniz insanı çok komiktir. Fıkra gibidir, neşelidir ama yarası da vardır. Sen de hoş gelmişsin İsmail. Temel ne yapıyor do? He? Fodime nasıl haçon? He? Senin derdin nedir? Da. He?
Ya Allah'a şükür benim bir derdim yok. Ben bizim köyün derdi için geldim. Buradan bir yetkililere sesimi duyurabilirsem çok âlâ olur yani.
Ha, çok güzel, çok güzel. Hele şöyle otur.
Eyvallah.
O zaman İsmail kardeş, ilk senin derdinle başlayalım o zaman. Hele şu derdini, acını şöyle bir halkınla paylaş. Buyur.
Vallahi bizim köyün derdi şöyle ki, yani bizim köyde çok büyük bir dert.
Ne diyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Of! Oğlum çekiyor musun? Of, ha, ne diyorsun?
Bizim köyün diyorum derdi büyük, yani bize bir teleferik lazım. Çünkü bizim Çayeli'nde çok önemli...
Sağ elinden öteye gidelim yani, yani gidelim yani, yani gidelim yani. Ha! Sırtındaki sepetimin olayım Allah. Yeter ulan, yeter. Yeter ulan, yeter. Volkan Konak. Çık ulan. Bu nedir ya? Of. Horon tep tep vallahi. Oğlum bunları sonra şey yaparsın. Horon tep tep vallahi. Kanter içinde kaldık ha. E ondan sonra diyorlar. Onlara da söylüyorum. Biz burada alın teriyle para kazanıyoruz. Oğlum alnımın terini çek. Çek, çek, çek. Zom, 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 zom. Bulant, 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 com. Com. Yaptın mı oğlum? Oğlum zom yap. Bak vallahi sana zam yapmam ha. Evet ya. Ne diyorduk?
Bizim köyün derdi diyordum ama yarım kaldı.
He, adamın derdi yarım kaldı. Her yerde giriyorsunuz. Adam bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Hemen bam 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 zır zır. Ulan.
Evet. İsmail. Madem senin derdin yarım kaldı, Mehtap seni dinliyoruz.
Ben seni öylesiye sevmedim mi? Seni uzaklara kaçıracağım diye tefeciden borç alıp arabanın motorunu yaptırmadım mı be? Ben senin için her türlü fedakarlığı yapmadım mı be? Be, be, be.
Bir baytar filan çağırın ya.
Evet, şimdi Mehtap bacım, sana daha sonra şarkı söylettireceğiz. Fakat şu anda biz hangi dertli, hangi yaralıyı dinliyorduk ya?
Şimdi teleferi olmadığından dolayı telef olmuş bizim köylünün derdini dinliyor.
Yok yok, o değil. Fikri, Allah aşkına bize bir şiir oku. He? Çünkü ben bittim. Vallahi ben bittim. Ben öldüm, bize bir şiir oku ne olur. Oğlum çektin mi bitişimi? Bak bittim. La bitiş, bitiş. Evet, buyur.
Sağ ol abi.
Of.
Şiirimin adı Toprak, Taş, Memleket. Toprak, taş, memleket. Memleket, taş, toprak. Toprak, taş memleket ve taş toprak memleket. Ve ki memleket taş toprak ve taş toprak ve toprak, taş ve...
Memleket ulan memleket!
Demek şiirlerimi biliyorsun kardeş.
Lan nereden bileceğim senin şiirlerini? Taş, toprak, memleket, daha başka bir şey demiyorsun ki. Taş, toprak... La bunların hepsi kelimede ne oldu bunlara? Yüklemi yok ya. Ne oldu? Onu merak ettim. Sonuç yok, sonuç.
İsmail!
He!
Allah aşkına sus. Yemin ediyorum, bak bu tekrarlarında bile bittim öldüm ya. Ne böbrek kaldı ne dalak kaldı. Allah aşkına şu bölgeye yaklaşmayın, gözyaşım hep burada. Sel oldu, ayağınız kayar düşersiniz ha. Of ne acıydı ya, ne felakettim.
Ya neyi acıydı? Taş, toprak dedi, memleket dedi ya. Ya asıl acı, asıl dert bizde ama bir türlü dinlemediniz ki. Hep kestiniz lafımı ya.
He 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 he. He he he. Biz seni dinleyeceğiz.
He.
Biz şimdi seni dinliyoruz.
O yüzden getirdik buraya. Oğlum camnet fokus. La bana değil ula İsmail'e, İsmail'e. Ha İsmail sen dinliyoruz, buyur.
Bizim köylünün büyük büyük derdi var. Şimdi bizde böyle bir yamaca kurulu, tamam mı? Yani bizim köylü fındık tarlasına gitmek için 20 kilometre sabahından yürüyor, 20 kilometre akşamından yürüyor. Bir tane asma köprü var. Bir tane teleferik ihtiyacımız var. Çünkü bu dağın eteğinden bu dağın eteğine bir tane...
Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsa, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Türkiye olsam dillerde cane cane diyar diyar dolansam. Ulan yeter ulan! Ulan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Sponsor bu, sponsor! Ulan gel buraya Volkan Konak. Temizle şunu. Gel buraya sil. Vallahi saçlarınla silerim ha. Ulan ne yapıyorsunuz ya? Ya yaşından başından utan. Ya hala duruyorlar. Ulan program akıyor. Ulan bunlar, ulan bunu alın, alın. Bunu halaylarımda istemiyorum. Hep tehdit ya bana. Ne hale getirdiler ya? Yaşınızda başından adamın lafı yarım kaldı.
Hey Allah razı olsun ya. Böyle ufak bir manyaklık yaşadık az önce, yarım kaldı. Acaba diyorum benim laflar oradan duyulmuyor mu yani? Onu bile düşündüm bir ara ya.
<laughs> Ne diyorsun? Bir daha değil.
Benim laflar oradan almayayım mısın? Ya, duyulmuyor.
<laughs> Almayayım mı diyor. <laughs> Ya bu Karadeniz insanı hem acısı vardır hem şakasına da sahip çıkar. Almayayım mı daha? Ha? Ne dersin İsmail? <laughs> Vallahi çok güzel ha. Evet şimdi o zaman Mehtap. Hele bir şarkı söyle. Ha? Biraz kafamız dağılsın.
Olur abi.
Ya kafanız toplanmadı ki dağılsın ya. Ya tamam, Mehtap Hanım'dan sonra benim derdimi söyleyebilirim değil mi?
Ha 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 ha.
Ben senden tek taş beklerken sen mezarıma taş diktin, taş. Sevdim dedim seni yarim, sense bana dedin toprağım, sensin benim dalım, yaprağım, nasıl derim sana toprağım. Sevmiş gönlün davası olmaz, yaram kabuk bağladı kopmaz, senin cibiliyetini sevdim. Senin karakterini sevdim. Sevdim dedim seni yarim, sense bana dedin toprağım, sensin benim dalım, yaprağım, nasıl derim sana toprağım. Sevmiş gönlün davası olmaz, yaram kabuk bağladı kopmaz, senin şahsiyetini sevdim. Senin kişiliğini sevdim. Yüreğimi kıydın geçtin, içimi Mezbahaya çevirdin. Senin gelmişini de geçmişini sevdim. Tek taş yanmanı beklerken sen bana toprağım dedin. Küreksiz gömdün mezarıma bile. Bir de taş diktin. Taş. Taş diktim. Taş diktim be. Taş diktim. Taş. Taş, taş, taş diktim be.
Sen bana ne yaptın ya? Sen beni bitirdin. Bak sana söylüyorum, ben şu an yokum. Böyle bir gözyaşı olur mu ya? Of! Oğlum çektin mi gözyaşımı? Ey! Bak her seferinde kafa sallıyorsun Barış. Oğlum bakacağım oraya. Getir bakayım. Getir bakayım, çekti mi çekmedi mi? Çekti mi çekmedi mi? Sar geri. Sar geri bakacağım, çevir kamerayı. Görüntüyü çek. İnek misin? Hep bulanık, hep bulanık. Diyorum dedim sana bulan, bulan, bulan ne? Koku, zoom, zoom. Ulan bundan sonra sünnet düğünlerinde kameramanlık yapar. Terbiyesiz.
Ya bu kameramanla konuştuğun kadar benim derdimi dinleyeydin. Vallahi geliyorlar bana bak, damarım atmaya başladı yani ha.
Hayati kardeş. Şimdi İsmail haklıdır. Ben ona hak veriyorum, lafı hep kesiliyor. Yani hiç derdini diyemedi, ona haksızlık ediliyor bence.
Hay ağzın bal yesin ya.
Yani şimdi benim bununla ilgili bir acı bir şiirim var, onu isterseniz söyleyeyim.
E olur.
La konuşan bıyık, azıcık da bana laf ver. Bundan sonra ben konuşabilirim.
Ha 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 ha.
Toprağın üstünde inek var. İneğin yanında saman var. Ne olacak ay, ne olacak oy? İneğin yanında saman var. Samanın yanında inek var. Ne olacak oy, ne olacak ay? İnek burada, saman orada. Saman orada, inek burada. Ne olacak ay, ne olacak oy?
Tezek olacak ulan, tezek olacak.
Ya deyin, ne olacak? Saman değil, inek değil, öküz değil, sığır değil. Ne olacak ya?
Ben öldüm. Ben öldüm. Gazeteye ilan verin. Hayati abimizi kaybettik. Başımız sağ olsun. Bu ne kadar acıdır ya. Bu nasıl büyük bir kederdir Fikri.
Ya nesi keder Allah'ını seversen, inek dedi, öküz dedi, sığır dedi. Tövbe estağfurullah ya, azıcık gerçek dertleri dinleyin ya. Bizim köyün derdini dinleyin de yeter de ya.
Ha, evet. Senin derdini de dinleyeceğiz. Evet, senin derdini dinleyeceğiz. Fakat haklısın. Senin derdini dinlemeyen haindir ve kesinlikle karşısında beni bulur. O yüzden söyle be.
Sırf seni çok sevdiğim için sülalene sahte bal satıp onları dolandırmadım mı be? FBI seni arıyor diye evin bodrumunda 3 ay seni saklamadım mı be?
Biri polis çağırsın.
Neden be abim? Sevdiğim adam kalbimi çaldığı için mi?
Lan adamı dolandırmışsın, o yüzden seni alsınlar diye. Adama musallat olmuşsun, neler neler etmişsin bacım. Allah'ınızı seversiniz, hala derdim var diye ya. Ya ben derdim büyüğünü diyorum size ya. Ya teleferik diyorum, 20 kilometre girdi, 20 kilometre gitti. Ya kıran girdi ya köylüye ya. Fındık tarlası diyorum size.
Bir telefon bağlantımız varmış, buyurun.
Merhabalar, ben Vali. Teleferik işini ben halledeceğim sizin. Sıkıntı yok. Yayından sonra beni bulun.
Vallahi mi? Gerçekten mi? Allah! Çal ulan çal!
Ulan Allah Allah! Ne oluyor ya? Burası yaralı show. Bu nedir ya? Eğlence programı mı burası? Geliyorsun burada dans ediyorsun. İnsanlar senin derdini mi izlesin yoksa dansını mı izlesin? Ayıptır ya.
Vallahi küfürler gözümün önünden böyle bir film şeridi gibi geçti ama hiçbirini seçemedim. Neyse benim derdim çözüldü ya. Haydi iyi yayınlar. Hey!
Ulan ne?
Allah!
Aha gitti. Ulan programda konuk eksildi. Ne oldu? Unus, drus, tres yok. Ulan ben bu programda nasıl ya? Benim programda, benim şov programda ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Acayip sinirliyim, gözlerim doluyor. Çekiyor musun oğlum gözlerimi? Gözüm doluyor diyorum. Ben bu saatte nerede bulayım bu şimdi konuk?
Hele bak, hele bak. Hele bak, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Vallahi böyle bir şey, Volkan Konak. Konuğu sen mi getirdin he? Konak, konuk. Görüyor musun şakayı? Hani konak, konuk. Yani bir harf değiştirerek de böyle...
İnanılmaz.
Vallahi sağ olasın, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Siz çok üzüldünüz. Baktım bugün çok duygulandınız.
Evet, evet.
Ben sizi biraz eğlendirmeye geldim.
Yok, bize bir yaralı şarkı söyle ya. Burası yaralı şov.
Söyleme.
Öyle mi?
Ne münasebet.
Öyle neşeli.
İlla neşe.
E o zaman biz de sevinçten ağlarız. Oğlum beni çek. Çok ağlayacağım bugün. Haydi buyurun.
Saf kibirden ibaret dilindeki her cümle. Kaftanından misafir kabul etmiyor beni. Anlamsız cesaret, bir güven var yüzünde. İstenmeyen misafir kabul etmiyor beni. Anlamsız cesaret, bir güven var yüzünde. İstenmeyen misafir kabul etmiyor beni. Göz pınarlarında yalancı rutubet, barışmaya gelmişmiş. Ne münasebet, ateşkes istiyormuş, ayrı kalmaya doymuş, bir özür bekliyormuş. Ne münasebet, göz pınarlarında yalancı rutubet, barışmaya gelmişmiş. Ne münasebet, ateşkes istiyormuş, ayrı kalmaya doymuş, bir özür bekliyormuş. Ne münasebet, ne münasebet. Saf kibirden ibaret dilindeki her cümle. Kaftanından misafir kabul etmiyor beni. Anlamsız cesaret, bir güven var yüzünde. İstenmeyen misafir kabul etmiyor beni.
Anlamsız cesaret, bir güven var yüzünde. İstenmeyen misafir kabul etmiyor bünye. Göz pınarlarında yalancı rutubet, barışmaya gelmişmiş. Ne münasebet, ateşkes istiyormuş. Ayrı kalmaya doymuş, bir özür bekliyormuş. Ne münasebet, göz pınarlarında yalancı rutubet, barışmaya gelmişmiş. Ne münasebet, ateşkes istiyormuş. Ayrı kalmaya doymuş, bir özür bekliyormuş. Ne münasebet, ne münasebet.
Bravo! Bravo! Evet! Bir yaralı şov programının daha sonuna geldik. Biz dürüm yemeye gidik. Hadi bakalım bol isotlu geceler. Haydi buyurun.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.